Merhaba arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı, Değerler Eğitimi, Değer Öğretimi yaklaşımları ile ilgili hazırlamış olduğum soru çözümü dersimle karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Abone olursanız, beğen tuşuna basarsanız ve yorum bırakırsanız bu videolar daha fazla öğretmen arkadaşımıza ulaşacaktır. YouTube tarafından önerilecektir, tavsiye edilecektir değerli arkadaşlar. Soru bir. Değer öğretimi yaklaşımları arasında yer alan karakter eğitimi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Karakter eğitimi iyi karakterin temeli olarak temel ahlaki değerleri teşvik eder. B. Karakter geliştirmek için öğrenciler ahlaki aksiyon fırsatlarına ihtiyaç duyarlar. C. Etkili karakter eğitimi öğrencileri merkeze alan ve başarılı olmalarına yardımcı olan anlamlı ve teşvik edici akademik müfredatı içerir. D. Karakter eğitimi öğrencilerde içgüdümlü bir motivasyon geliştirme çabası içinde olmalıdır. E. Karakter eğitimi okul dışında verilmemelidir. Birinci sorunun cevabı E seçeneğidir. Karakter eğitimi okul dışında verilmemelidir ifadesi değer öğretimi yaklaşımları arasında yer alan karakter eğitimi ile ilgili verilen yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Okul karakter eğitimi çabalarında ebeveynleri ve çevresel imkanları tam bir ortak olarak görmelidir değerli arkadaşlar. Ebeveynler çocuklarının ilk ve en önemli ahlak eğitimcileri olduğundan okul karakter eğitimi ile ilgili temel misyonunu açık bir biçimde ortaya koymalıdır. Sonrasında da karakter eğitimi ile ilgili hedef ve aktivitelerinin her aşamasında aileyle iletişim içerisinde olmalıdır. Okul çevresel imkanlardan da iş dünyası gibi, sivil toplum kuruluşları gibi, medya gibi, yerel yönetimler gibi çevresel imkanlardan da karakter eğitiminde faydalanmalıdır değerli arkadaşlar. Karakter eğitimi okul dışında verilmemelidir ifadesi değer öğretimi yaklaşımları arasında yer alan karakter eğitimi ile ilgili yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Karakter eğitimi iyi karakterin temeli olarak temel ahlaki değerleri teşvik eder değerli arkadaşlar. Karakter geliştirmek için öğrenciler ahlaki aksiyon fırsatlarına ihtiyaç duyarlar. Etkili karakter eğitimi öğrencileri merkeze alan ve başarılı olmalarına yardımcı olan anlamlı ve teşvik edici akademik müfredatı içerir. Karakter eğitimi öğrencilerde içgüdümlü bir motivasyon geliştirme çabası içinde olmalıdır. Soru iki. Değerlerin öğretiminde sıklıkla kullanılan ve yüksek düzeyde öğretmen merkezli bir yaklaşımdır.
Bu değer öğretim yaklaşımı anlatım, gösteriler, alıştırma, tekrar yapma, didaktik soru sorma gibi yöntemleri içermektedir. Tümden gelimci bir yapı ile bilginin verilmesi önemlidir. Bu yaklaşımda önce kural ve genellemeler sunulur. Daha sonra verilen örneklerle bu kural ve genellemeler desteklenir. Buna göre yukarıda açıklaması verilen değer öğretimi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Değer analizi yaklaşımı, B. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı, C. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı, D. Bütüncül yaklaşım, E. Karakter eğitimi. İkinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımıdır. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı çokça kullanılan ve yüksek düzeyde öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. Bu öğretim yaklaşımı anlatım, gösteriler, alıştırma, tekrar yapma, didaktik soru sorma gibi yöntemleri içermektedir. Tümden gelimci bir yapıya sahip olan doğrudan öğretim stratejileri bilginin verilmesinde etkilidir. Bu yaklaşım tümden gelimci bir mantığa sahip olduğu için önce kural ve genellemeler sunulur. Daha sonra verilen örneklerle bu kural ve genellemeler desteklenir. Soru üç. Öğretmenler ve yetişkinler tarafından öğrencilere tekrar ettirme yoluyla neyi öğrenip neyi öğrenmemeleri gerektiğini ifade eden öğrenme yöntemi sürecidir. Buna göre yukarıda açıklaması verilen değer öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Değer analizi yaklaşımı, B. Telkin yaklaşımı, C. Bütüncül yaklaşım, D. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı, E. Karakter eğitimi yaklaşımı. Üçüncü sorunun cevabı B seçeneğidir. Telkin yaklaşımıdır. Telkin yaklaşım yöntemi öğretmenler ve yetişkinler tarafından öğrencilere tekrar ettirme yoluyla neyi öğrenip neyi öğrenmemeleri gerektiğini ifade eden öğrenme yöntemi sürecidir değerli arkadaşlar. Soru dört. Geleneksel eğitim yöntemlerinden çok farklı olarak Kohlberg'in gelişim kuramına dayanan değer öğretimi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı, B. Karakter eğitimi, C. Değer analizi, D. Bütüncül yaklaşım, E. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı. Dördüncü sorunun cevabı D seçeneğidir. Bütüncül yaklaşımdır. Kohlberg'in gelişim kuramına dayanan ahlak eğitimi geleneksel eğitim yöntemlerinden çok farklıdır. Bu yeni ahlak eğitimi anlayışında temel değerleri irdelemek, toplumsal etkileşimi sağlamak, mantıksal çözümleme ve akıl yürütmeyi güdülemek, sorumluluğu eşit olarak paylaşmak, ya da paylaştırmak, demokratik bir ortamda rol almayı sağlamak bütüncül yaklaşımda esastır. Bu değer öğretimi yaklaşımında önemli olan düşünme ve muhakeme yapabilme gücünü kazandırarak öğretimi gerçekleştirmektir. Soru beş. bir. Telkin yoluyla, iki. Karakter eğitimi, üç. Davranış değiştirme. Yukarıdakilerden hangileri değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı kapsamında yer alan yöntemler arasında yer alır? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. bir ve üç, D. iki ve üç, E. bir, iki ve üç. Beşinci sorunun cevabı C seçeneğidir. bir ve üçtür. Doğrudan değer öğretimi yaklaşımında iki yöntem karşımıza çıkar. Bunlardan birincisi telkin yoluyla öğretim yaklaşımıdır. Diğeri de davranış değiştirme yöntemidir değerli arkadaşlar. Karakter eğitimi ise değer öğretimi yaklaşımlarından biridir. Soru altı. Süperka değerlerin öğretiminde doğrudan öğretim yaklaşımı yöntemlerinden olan telkin yaklaşımı için sistematik durumlarda kullanılan öğretim modeli geliştirdi. bir. Telkin yaklaşımı olabilecek değerleri belirleme. iki. Davranışsal amaçları belirleme. üç. Uygun metotları seçme. Yukarıdakilerden hangileri Süperka tarafından geliştirilen bu modelin basamakları arasında yer alır? A yalnız bir, B bir ve iki, C bir ve üç, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Altıncı sorunun cevabı E seçeneğidir. bir, iki ve üçtür. Süperka tarafından geliştirilen modelin basamakları şu şekildedir değerli arkadaşlar. bir. Telkin yaklaşımı olabilecek değerleri belirleme. iki. Değer seviyelerini belirleme. üç. Davranışsal amaçları belirleme. dört. Uygun metotları seçme. beş. Metotları uygulama. altı. Sonuçları değerlendirmedir. Süperka tarafından doğrudan öğretim yaklaşımı yöntemlerinden olan telkin yaklaşımı için sistematik durumlarda kullanılan öğretim modeli için telkin yaklaşımı olabilecek değerleri belirleme, davranışsal amaçları belirleme, uygun metodları seçme gibi basamaklar Süperka tarafından geliştirilen modelin basamaklar arasında yer alır değerli arkadaşlar. Soru yedi. Öğrenciye sunulacak materyallerin yapılandırılması ve aşama aşama öğrenciye sunuluşunda öğretmen etkin rol üstlenmektedir. Öğrenciye kazandırılacak hedefler, hedeflere ulaştırılacak etkinlikler için ayrılan zaman bellidir. Öğrencinin performansı izlenir ve öğrenciye anında dönüt verilerek öğrenci yönlendirilir. Bu yaklaşımda öğrenci katılımı önemli bir fonksiyona sahiptir. Yukarıda açıklaması verilen değer öğretimi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı. B. Karakter eğitimi. C. Değer eğitiminde gizli güç örtük program. D. Değer analizi yaklaşımı.
E. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı. Yedinci sorunun cevabı A seçeneğidir. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımıdır. Değerli arkadaşlar, doğrudan öğretim yaklaşımında öğrenciye sunulacak materyallerin yapılandırılması ve aşama aşama öğrenciye sunuluşunda öğretmen etkin rol üstlenmektedir. Öğrenciye kazandırılacak hedefler, hedeflere ulaştırılacak etkinlikler için ayrılan zaman bellidir. Öğrencinin performansı izlenir ve öğrenciye anında dönüt verilerek öğrenci yönlendirilir. Bu yaklaşımda öğrenci katılımı önemli bir fonksiyona sahiptir. Soru sekiz. Ahlaki değer ve normlarını öğretmek için okulun resmi programları hazırlanırken bu programlara ahlak dersinin eklenmesinin yeterli olmayacağını vurgular. Resmi program ne kadar iyi hazırlanmış olursa olsun bu program öğrencilere kazandırılırken eğitim faaliyetlerinin yönetici, öğretmen ve öğrenciler ile toplumdaki görüşlere göre şekillendiği bir gerçektir. Bu açıdan da resmi programın uygulanması sürecinde nokta nokta programın da devreye girmesi gerekir. Değerlerin öğretilmesi sürecine yönelik verilen yukarıdaki bilgide boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi gelmelidir? A. Ekstra, B. Resmi, C. Örtük, D. İhmal edilen, E. Uygulamadaki. Sekizinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Örtüktür. Değer öğretim yaklaşımlarından biri de değerler eğitiminde gizli güç örtük programdır değerli arkadaşlar. Kısacası değerlerin örtük programla kazanımı sağlanması gerektiğini ifade eden ahlaki değer ve normları öğretmek için okulun resmi programları hazırlanırken bu programlara ahlak dersinin eklenmesinin yeterli olmayacağını vurgular örtük program değerli arkadaşlar. Resmi program ne kadar iyi hazırlanmış olursa olsun bu program öğrencilere kazandırılırken eğitim faaliyetlerinin yönetici, öğretmen ve öğrenciler ile toplumdaki görüş ve şekillere göre oluştuğu bir gerçektir. Bu açıdan da resmi programın uygulanması sürecinde örtük programın da devreye girmesi gerekliliği vardır. Ders programına eklenen bu dersler değer ve normları öğretirken teori olarak yararlı olabilmektedir. Fakat değerlerin ve toplumun normlarının kalıcı olması için okul ve sınıflarda örtük programların da tespiti gerekmektedir. Soru dokuz. Bu yaklaşım değerler öğretiminin önemli bir boyutunu oluşturmaktadır. Bu yaklaşımın temeli bireyin kendi yaşamında neyin önemli olduğunu nasıl belirlendiklerine dayanmaktadır. Bu yaklaşım John Dewey'in ve hümanistik kuramdan esinlenilerek Louis Ratz, Merrill Harmin, Howard Kirschenbaum ve Sidney Simon tarafından bin dokuz yüz altmış altı yılında geliştirilmiş bir yaklaşımdır. Yukarıda açıklaması verilen değer öğretimi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Değer analizi yaklaşımı, B. Karakter eğitimi yaklaşımı, C. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı, D. Telkin yoluyla öğretim yaklaşımı, E. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı. Dokuzuncu sorunun cevabı E seçeneğidir. Değerleri belirginleştirme yaklaşımıdır. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı değerler öğretiminin önemli bir boyutunu oluşturur değerli arkadaşlar. Bu yaklaşımın temeli bireyin kendi yaşamında neyin önemli olduğunu nasıl belirlediklerine dayanmasıdır. Bu yaklaşım John Dewey'in ve hümanistik kuramdan esinlenen Louis Ratz, Merrill Harmin, Howard Kirschenbaum ve Sidney Simon tarafından bin dokuz yüz altmış altı yılında geliştirilmiş bir yaklaşımdır değerli arkadaşlar. Soru on. Bu yaklaşım değerler öğretimi sürecinde özellikle ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerine ahlaki değerleri öğretim sürecinde kullanılan bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yaklaşımda ilkokul ve ortaokul düzeyindeki bireylere öğretmenler ya da yetişkinler tarafından tutumlar ve değerler evde, okulda ve medya tarafından doğrudan öğretilerek bu bireylerin davranışlarını yeniden yapılanmasına, görev ve sorumluluklarını yerine getiren bireyler yetiştirmek hedeflenmektedir. Yukarıda açıklaması verilen değer öğretimi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Değer analizi yaklaşımı, B. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı, C. Karakter eğitimi yaklaşımı, D. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı, E. Örtük program. Onuncu sorunun cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımıdır. Değerler öğretimi sürecinde değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı özellikle ilk öğretim ve orta öğretim öğrencilerine ahlaki değerleri öğretim sürecinde kullanılan bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yaklaşımda ilkokul ve ortaokul düzeyindeki bireylere öğretmenler ya da yetişkinler tarafından tutumlar ve değerler evde, okulda ve medya tarafından doğrudan öğretilir. Bu bireylerin davranışlarını yeniden yapılanmasını sağlar. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı bireylerin görev ve sorumluluklarını yerine getiren kişiler olarak yetişmelerini hedefler. Değerli arkadaşlar, Değerler eğitimi, değer öğretimi yaklaşımları ile ilgili hazırlamış olduğum soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Bir sonraki soru çözümü dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.